Bu o kadar basit, o kadar temel yaşamın ikame edilmesini, yaşamın sürdürülmesindeki temel şeyler ki aklınıza bile gelmedi buna dair bir yorumda bulunmak belki.
Yok, çok, çok samimice söylüyorum. Yani şu hiç aklıma gelmedi. Yani ben anneyi ve anne dünyasını tanıtırken annenin şu özgürlüğü var mı? Annenin bu özgürlüğü var mı? Anne şunu yapabiliyor mu diye bir erkeğe bunu tanıtırken aslında ailenin gelişimi açısından, yani evliliğin aileye dönüştüğü, bireylerin ikisinin birleşip aslında bir birey olan ailenin kalitelenmesiyle alakalı zaten olması lazım gelen kısmıyla yorumladığımdan dolayı çok defa aklıma gelmedi.
Hı hı.
Mesela şu hiç aklıma gelmedi. Yani kadına şeyi anlatırken bağlanma döneminde çocuğun şuna ihtiyacı vardır, buna ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Birlikte yatmanız lazım, bebeğinizle birlikte yatmanız lazım. Böylelikle çocukta güven duygusu gelişir falan diye anlatırken adamın şunu söyleyeceği hiç aklıma gelmedi yani. İyi tamam seni anlatıyor, ben de çıkayım gideyim, elimi cebime sokayım gideyim, ben de şunu yapayım. Hayır, yani bu şu anlatı aslında. Yani eşim bu kadar yorucu, bu kadar kendine bağımlı, bu kadar fizyolojik ve duygusal ihtiyaçlarını kendisi gideremediğinden dolayı eşimden gidermeye çalışan bir canlıyla birlikteliğini anlatıyor Adem Hoca. O halde ben onun rahatlayabilmesi için ayaklarına masaj yapsam, onun rahatlayabilmesi için duş alabilmesine yardımcı olsam, bebekle ilgilenmiş olsam kısmı zaten uyanması lazımdı.
Hı hı.
Ancak hep anneyi anlatıyorsunuz, babanın rolü yok mu kısmıyla birlikte evet doğru. Bir taraftan sanki annelere kendi görevleri tırnak içerisinde görev anlatılırken baba kısmı kalmış gibi oldu.
Hı hı.
Ama öbür taraftan şu da var. Hani bu kadar yıl güvenli bağlanma kısmını anlatmaya çalıştım diye söyledim. Çocuğun daha evreleri var.
Hı hı.
Bitmiyor ki. Şimdi çocuğu anneye bıraktın ama çocuğun 5 yaşına geldiğinde, 7 yaşına geldiğinde, 10 yaşına geldiğinde, 15 yaşına geldiğinde gelişim durmuyor ki.
Hı hı.
O gelişim devam ediyor. Çocukta cinsel gelişim başlıyor. Çocukta mahremiyet eğitimiyle ilgili bir takım şeyler başlıyor. Çocuk aşık oluyor. Çocuk tanımadığı duygular yaşıyor. Şimdi baba olarak ortada kaldın. Neden? Çünkü yoktun sen yani. Şimdiye kadar yok.
Hı hı.
Ve çocuğunla...
Ve bu zamana kadar, çok affedersiniz ama o güvenli bağlanma döneminde annenin rolü büyük kısmını konuşuyoruz ya. O dönemde çocuğu anlamayan, güvenli bağı anlamayan, o dönemde daha tohumların atıldığını anlamayan bir baba sadece 10 yaşından sonra var olsa da birikimi anlamıyor. Çocuğun o çocukluktan beri getirdiği duygu dünyasını, duygusal ihtiyaçları anlamıyor.
Evet, evet, evet. Çok doğru. Yani Baba bağlanamıyor. Baba bağlanamıyor. Yani onların anneyle çocuğun atmosferini kendi duyguları üzerinde geliştirmiyorsa baba, kendi de empati kurmuyorsa o ikilinin kendi de kenarda empati kurmuyorsa, ya çok trajik aslında, gerçekten çok trajik.
Evet. Evet.
Mesela şu sahne gerçekten çok trajik. O yüzden kadınlar unutmuyorlar. Ve tırnakları çıkmaya başladığında ve kendileri birazcık daha toparlanmaya başladığında ya da aydınlanmaya başladığında, birey olmaya başladıklarında şu cümleyi söylüyorlar: Sen yoktun ki.
Hı hı. Evet.
Sen yoktun ki. Bunu söylese de belki sözel olarak söylüyor, belki de söylemeyerek, affetmeyerek söylüyor kendi içerisinde. Sen neden bahsediyorsun? Yoktun ki sen.